Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cozy Stay'in bir kaşıklık siparişini hazırlıyoruz. Şöyle bir. İçinde hangi boncuklar var? İçinde şöyle bakıyoruz. dört beş tane bundan. O yüzden onun için şöyle beş tane güzel renklerimizden seçiyoruz. Kuru boya. Şöyle. Sonra üç tane sarı geldi. Sonra onun için uyumlu renkler seçiyoruz. Şöyle seçtik. Bu renkler. Bunları da koyalım. Sonra bir sürü bordo gelmiş. Yok bu değil. Ha. Bunun içinde arkadaşlar şeffaf ama içinde mor var. Şu ha tamam. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane bordo çıkmış. Onun için on tane şeker koyuyoruz. Şöyle on tane şeker. Son, e, sonlara geldik. dört, altı tane şu mavi, küçük mavi boncuklarımızdan çıkmış. Onun için onun için şöyle ojelerimizden koyuyoruz.
Bakın. Şöyle mavi oje. Diğerlerini de koyalım. Göstermekle geçemeyeceğim zamanıma. Çok uzun sürüyor o zaman. Ondan sonra bir tane küçük nazar boncuğumuzdan çıkmış. Şöyle. Bir tane foska kalem aldı. Böyle. Sonra iki koyu yeşil boncuğumuzdan. Ona şöyle iki tane Beşiktaşlı olduğu için ona şuraya siyah, ama çünkü yani şey o bir site yani olduğu için ona iki tane şöyle küçük kalemlerimizden. Son son olarak şöyle küçük bir şey kalmış. Bundan bir tane bizden şöyle bir şey kazandı. Renk harika. Sonra bizden bir tane e, Nivea kazandı. Sonra bizden çilek olarak çileğimiz kesilmiş çilekten bir tane yelpaze kazandı. Şöyle tahta. Küçük ahtapot var. Onda bunu kazandı. Böyle akıl oyunu kazandı. Şöyle mumya. Şöyle. Ay düştü. Benim bir saniye bekleyin, geliyorum. Aldım, gösterdim. Ondan Sonny Angel çıktı. Sonra bundan bu şey unicorn. Ondan bir tane minik ıslak mendil çıktı. Şöyle turuncu sarı bir şey çıktı. Ondan şu çıktı. Şöyle bir şey hemen gösteriyorum.
Ondan hemen şöyle bir kulaklık çıktı. Sonra kırmızı üç tane boncuk. Şöyle üç tane ona. Ona üç tane tam olarak yani tam olarak üç tane tam tamamı yani şey, ben şuradan alayım onu. Biraz uzak olduğu için bu ikisi iki tane mavi boncuk. Ay iki tane, üç tane, bu da üçüncüsü mavi kalem çıktı. Bunun, bunu bundan açık mavi boncuğumuzda ama bir tane şöyle Baby Yoda kolyesi. Onun, o benim babamın kuzeni olduğu için, Baby Yoda'sı olduğu için şöyle bir tane Baby Yoda kolyesi gönderiyorum ona. Ve son olarak kahverengi boncuğumuz. Kahverengi boncuğumuzdan da bizden bizden minyatür sepet kazanıyor. Görüşürüz.